Merhaba, ben Mümine. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz farklı bir sohbet etmek istiyorum sizinle. Kaygıyla alakalı birazcık konuşmak istiyorum. Anksiyeteyle alakalı birazcık minik bir sohbet etmek istiyorum. Üzerine yeme bozukluklarıyla alakalı ve benim şu an yaşadığım süreçle alakalı birazcık sohbet edelim istiyorum. Hazırsanız ve unutmadan kocaman bardak sularınız da yanınızdaysa videoya geçelim. Öncelikle kaygı nedir, neden oluşur, oluşmalı mıdır, doğru mudur, yanlış mıdır? Bu soruların cevapları için minik bir Google araştırması yaptığımda zaten karşıma da eminim siz de yaptığınızda birçok şey çıkacak. Ben bu süreç içerisinde minik bir bilgisayarımdan faydalanmak istiyorum. Öncelikle kaygı nedir sorusunu ilk yazdığınızda karşınıza çıkan direkt cümle şu oluyor. İnsanların zorlu veya tehdit edici bir durum karşısında yaşadıkları düşünsel ve duygusal tepkilerdir. Bu tepkiler genellikle endişe, çekingenlik veya gerginlik gibi duygulara yol açar ve insanların normal yaşam aktivitelerini etkileyebilir. Kaygı insanların doğal bir yanıtıdır. Birçok insanın hayatı boyunca düzenli olarak kaygı yaşar. Vesaire vesaire. Fiziksel sağlığa kadar gidebilen bir durumdan bahsediliyor. Bunun üzerine şimdi ben neden böyle bir kaygı içi, hangi kaygı içerisindeyim veya kaygı duyabilecek bir durum içerisinde miyim? Bundan da bahsetmek istiyorum size. Öncelikle kaygı cümlesiyle alakalı şunu söylemem gerekiyor. Hep bir endişe durumu içerisindeyim. Peki hangi durum? Bu durum dediğim durum hangi durum? Tabii ki kilo alma durumu. Sürekli beynimin bir kısmında hep bu döngü dönüyor. Kilo aldım mı, alacak mıyım, alacak mıyım, almayacak mıyım, ne olacak, ne bitecek, yemeli miyim, yememeli miyim, niye yiyorum, yemesem olur mu gibi durumlar içerisindeyken yediğiniz bir lokma yemeği dahi kendime zehir edebilecek bir pozisyona getiriyorum. Şimdi bununla alakalı nasıl bir duruma, bu duruma geldiğimden de bahsetmem gerekiyor galiba. Büyük ihtimal burada etkilendiğim en önemli şey kesinlikle dışarıdaki insanlar. Bu ameliyatı olduğunuz süreç içerisinde sizden hep bir beklenti şu oluyor. Kilo verme durumu içerisinde olmanız gerekiyor. Ama şuursuzca bir kilo verme durumu içerisinde olmanız gerektiği bekleniliyor karşı taraftan. En basitinden ben ameliyatım ilk olduğumda bir ay içerisinden benden beklenti herhalde 100 kilo vermemdi. Yani gittiğim 98 kiloyla girdiğim ameliyatı ilk günde herhalde bir 50 kilo verip bir ay içerisinde öyle gelmem beklenmiş. İlk geldiğim zamandaki insanların tepkileri bana şuydu. Aa, o kadar kilo vermemişsin. Aa, sanki az mı kilo vermişsin? Ki ilk bir ay içerisinde 15 kiloya yakın bir kilo vermiştim. Süreç böyle ilerlerken herkese tek tek dert anlatmak gibi bir misyonum var ne yazık ki benim. Kendime böyle bir misyon edinmişim ve neden böyle bir misyon edindiğime dair hiçbir fikrim yok. Her şeyi tek tek insanlara anlatıyorum. En sonunda şu şekilde, şu hale geldiğimi hatırlıyorum.
Ya bir dakika, şimdi şu şekilde oluyor. İlk bir anda vücuttan bu kadar kilo gitmez. Yavaş yavaş gider. Zaten bir ayda 15 kilo verdim. Bu yeteri kadar iyi bir kilo olduğunu düşünüyorum. Hani beni zaten yoran bir süreç bu süreç. Malum bir bedende yaşıyorum. Ve son bir aydan sonra yani hani niye herkese dert anlatıyorum derdine ve moduna girmiştim. Çünkü gerçekten kendimi sürekli bir ifade etme durumunda hissediyorum ben. Ve bu beni çok yoruyor. Yani bana ne, yani ne diye ben anlatıyorum ki kendi derdimi? Ya ben kilo veriyorum aslında. Hani birazcık daha beklesek gözle görülür hale gelecek. Eminim ki 15 kilo ciddi bir kilodur. Bir ay içerisinde bu kilo verilmiş. Hani biraz bekleyelim, birazcık sabredelim. Ve sürekli yani hep bu şekilde kendimi ifade ettiğimi hatırlıyorum. Bu beni çok yoruyordu. Düşünsenize, bahsettiğim kişiler 5, 10, 20 kişilerden bahsetmiyorum. Günde selam verdiğiniz hemen hemen, ki ben kapalı bir kurumda çalışıyorum. Yani bütün çalıştığım saha kapalı bir kurum içerisinde oluyor. İnsanlara, kendi çalıştığınız insanlara, sizin üstlerinize, çalışma ortamınızdaki insanlar diyeceğim, arkadaş demeyeceğim asla. İnsanlara tek tek izah vermek durumunda kalıyorsunuz. Şimdi 7. aydan sonra vücudum ister istemeniz de istemeseniz de bir duraklamaya giriyor. Ve şu anki bakış açısı da şu: sen sanki kilo veremiyorsun. Artık durdu. Aa, sen kilo veremeyeceksin. Ve sürekli bir kilo kaygısı içerisindeyim. Bunu bana yaşattıkları için bile o insanlara kızıyorum ama artık akıllandım. Ne diyorum? Vücudum kendini korumaya aldı diyorum. Yoksa sürekli bir geçen aya kadar sürekli kilo veremiyorum, kilo veremeyeceğim, kilo veremiyorum, kilo veremeyeceğim. Bu kaygı içerisindeyim ve bu beni çok yoruyor. Gerçekten yorgun uyuyup yorgun uyanıyorum. En basitinden geçen yaşadığım bir olaydan bahsedeceğim size. Ben yaklaşık 2 aydır yaklaşık 1-2 kilo verme durumundayım ve bu beni çok sinirimi bozuyor. Doktora gittiğimde sürekli doktora ben kilo veremiyorum, ben kilo veremiyorum, ben kilo veremiyorum moduna girdim. Ve doktor bey bana şunu söyledi. Biraz sakinleşmem gerektiğini, aslında kilo verişimin gayet iyi olduğunu, vücudun zaten kilo verme sürecinde belli bir süreç olduğunu ve burada sakinleşmem gerektiğini, aslında iyi bir kilo verdiğimi, bunu niye bu kadar kafaya taktığımı söyledi. Ben de bu durum üzerine, affedersiniz, şurada ekran karanlıktan oradan da bir iki cümle okuyacağım çünkü. Ve bu durumla alakalı niye bu kadar kafayı kiloya taktığımı, hayatta yaşamam gerektiğini söylemesine rağmen ben gerçekten şunu düşünüyorum. Kilo vermeliyim, kilo vermeliyim, kilo vermeliyim. Çünkü ben ameliyat oldum, kilo alamam. Bunu diye diye geçen ayki videomda da söyledim, 2 kilo aldım. Ve o 2 kiloyu gerçekten yani hala algılayamıyorum. Ben tartıya çıktığımda şöyleydim. Ben 2 kilo aldım. Ben 2 kilo aldım. Bunu nasıl yapabilirim? Bu nasıl olabilir? <laughs> Gerçekten tartıya çıkıp ağladım. Ve yani o günümü çok affedersiniz leş ettim. Niye bu, niye, nasıl böyle, nasıl, <laughs> O sabah kahvaltıda yoğurt, öğlenleyin yoğurt yedim ve eve gerçekten baygın bir halde geldim. Zaten yeteri kadar enerji, yeteri kadar protein alamıyorum. O, almam gereken proteini, enerjiyi de kendimden hepsinden çektim. Ve o günüm eve gerçekten baygın bir şekilde düştüm. Hala idrak edemedim. Bazı durumlar tabii ki var. Ben o günü ve ondan sonraki bir haftayı diyetisyenime yazdım. Hemen nasıl yap, ne yapabilirim? Hemen kilo almadım. Bunu nasıl atlatabiliriz? Hemen bir tekrardan spor hocama yazıyorum. Hocam böyle böyle bir durum oldu. Ne yapmam lazım? Aradan bir hafta geçtikten sonra bu anksiyete durumu beni çok yordu. Ve bir deniz kenarına kendimi hemen attım. Orada hiçbir şey yapmadım, hiçbir şey dinlemedim. Çünkü bir şey dinlediğim zaman, yani bir şey dinliyorum, kulağım evet bunu dinliyor, beynim de evet onu algılıyor. Onu çıkarttıktan sonra hep bunu düşünüyorum. Ben kilo aldım. Ben kilo aldım. Yani bu durum beni çok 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 yani sinirlerimi bozdu. Ve şunu düşündüm. İnsanların beni zorbalamasına gerek yok. Buna ben izin veriyorum galiba. Bir saatten sonra öyle düşünmeye başladım. Çünkü ben kimsenin fikrini değiştiremem. Kimseye kendi doğrularımı, kendi yanlışlarımı empoze edemem. Hal böyle olunca da o kadar yorgun hissettim ki kendimi gerçekten de duygu boşalması yaşadım. Ağladım, ağladım, ağladım. Niye? Ben biri bana sorsa ki niye ağlıyorsun? Ne oldu? Gerçekten belli bir sebebi yok. Biri beni görüp bana diyor ki aa göbekten kilo verememişim. Biri beni görüp diyor ki aa kolların sarktı. Biri beni görüp diyor ki gıdın çıktı. Bakın bunları <laughs> söylerken bile o kadar yoruluyorum ki. Sonra günün sonunda ne oluyor biliyor musunuz? Anksiyete meydana geliyor. Yani kaygı bozukluğu yaşıyorum. Bununla da ilgili Google'da bir iki şey okuduğumda ki en direkt çıkanı okuyacağım şu an size. Kaygı bozukluğu, anksiyete. Kişilerin çevrelerindeki ya da kendi vücutlarındaki belli uyarıları tehlike veya tehdit olarak yorumlaması sonucu kontrol edilemeyen sıkıntı, korku, endişe ve gerginlik hissetmeleri sonucunda bu hisleri doğuran olay ve durumlardan kaçınma davranışlarına verilen isimdir. Kişilerin tehlike ya da tehdit altında endişelenmesi, korkması veya kaygılanması tamamen doğal bir içgüdüdür. Titreme, çarpıntı, gerginlik, titreme, terleme ve baş dönmesi gibi bedensel tepkiler kaygı göstergesidir. Ancak bu göstergelerin şiddetli olması, uzun süreye devam etmesinde kontrolden çıkması anksiyete bozukluğunu göstermektedir. Yani bizi siz, ben şahsen bu tabii ki fiziksel bir durum olmadı ki bence oldu aslında. Çünkü direkt o an yemeği kestim, yemek yemeyi bıraktım. Hayır ben daha yemek yemeyeceğim, yemek görmek istemiyorum. Bir de bu durumu baş edemedim. Sonuçta da dediğim gibi bu şekilde bir duygu boşalması oldu ve size anlatamam ne kadar rahatladığımı. Yani artık yemin ediyorum umurumda değil. Biri bana kilo veremiyorsun, artık senin kilo verimin durdu diye söylediğinde direkt şunu veriyorum. Ben çok yorgunum. Ben çok çok yorgunum. <laughs> Ve gerçekten bunu söylüyorum biliyor musunuz? Çok yorgunum diyorum. Bu aralar o kadar yoruluyorum ki. Size anlatamam. Bedenim o kadar yorgun ki.
<laughs> Artık bedenim gerçekten çok yorgun. Hal böyle olunca çünkü zaten çalıştığınız bir iş var ve hayat akıp giderken bu işe adapte olmanız gerekiyor. Onunla beraber yaşamanız gereken bir hayat var. İstediğiniz bir hayat var. Yani keza benim şahsen öyle. Ve o hayat için çabalamanız gerekiyor. Sürekli böyle bir çaba, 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 çaba. O kadar yoruluyorum ki. Bazen böyle iki elimi avucumun içerisine alıp böyle susun, durun, bekleyin, yetişmem lazım. Bu hayat korkuları zaten var. Hangimizin şu an gelecek kaygısı yok ki? Yani bu videoyu eminim yaşı çok küçük insanlar da izleyecek. Eminim çok çok büyük insanlar da izleyecek. Yani 80 yaşındaki bir insanın bile bence gelecek kaygısı vardır. Çünkü şunu düşünür insan diye düşünüyorum. İnsan olan insan en azından. Bir sonraki gün ben ne yaşayacağım? Bu kadar büyük korkular içerisinde, kaygılar içindeyken bir de bunun üzerine ekstra bana kilo kaygısının eklenmesine bence gerek yok. Zaten emin olun bu ameliyat süreci, ameliyata karar verme süreci çok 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 zordu benim. Ben şahsım adına burada konuşuyorum. Bunu özellikle belirtiyorum. Bu kanalı ben dijital günlüğüm olarak açtım. Yarın bugün 5 sene sonra, 10 sene sonra Mümine neler yaşamış diye baktığımda bu duyguları yaşamışım ve ya kendimi tebrik edeceğim. Evet, bu duyguları aşmışsın çok şükür. Veya kendime şunu soracağım. Ya o zamanki sanki daha mı iyiydi o duygular? Bu duygular birazcık zorlayıcı mı geliyor diye sorgulayacağım kendime. Şimdi bu dijital günlüğümde de kendim olarak kaygı bozukluğunu yaşıyorsam, anksiyete durumumu yaşıyorsam ve bu kiloyla alakalıysa ben bunu bir dur deme kararı <laughs> aldım artık. Çünkü bu 7 aylık süreç içerisindeki, keza şu an 8. ayıma gireceğim Aralığın 15'inde. Pardon, Kasım'ın 15'inde. Beni çok yoruyor. Çok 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 yoruluyorum. Ve burada artık bir yerden sonra da dur deyip hani hayat akıyor gidiyor ve ben bu hayatı tutmak istiyorum, yaşamak istiyorum. Yaşarken çünkü tek bir yaşam hakkım var ve bu yaşam hakkını en iyi şekilde değerlendirmek istiyorum. Tabii ki kaz ayaklarım çıkacak, tabii ki kırışıklarım olacak, tabii ki göbüşüm olacak, tabii ki sarkmalarım olacak. Çünkü ben bu bedendeyim ve bu beden benim, ruhum da bana ait. Bu bedenin bana emanet olduğunu ben biliyorum. Çünkü inandığım İslami inanca göre ben bu inanca inanıyorum. Bu inanca göre bedenlerimiz baki, ruhlarımız baki, bedenlerimiz geçici. Hal böyle olunca da ben bu bedende, yaşadığım geçici bedende iyi bir emanetime sahip çıkmak istiyorum. Ama sürekli kilo aldın, kilo verdin, gıdın çıktı, sarkın çıktı. Bunlar çok yoruyor. Eğer bu şekilde insanları zorbalıyorsanız zorbalamayın. <laughs> Bakın 35 yaşından bildiriyorum, zorbalamayın. Çok kötü. Ben hatta ilk ameliyata nasıl olma kararı verdiğim videomda da bu zorbalıklardan bahsetmiştim. Tekrar bahsetmeyeceğim uzun uzun. Çünkü orada gerçekten çok yorulduğumu, artık bu zorbalığa dayanamadığımı, beni çok üzdüğünü, aynı durumu şu an kilo vermiş, 35 kiloya yakın bir kilo vermiş Mümine olarak söylüyorum. Artık kilomu verdin, kilomu alacaksın, kilo nereden çıktı, kilo mu oldu, kilo mu gelecek, kilo mu var? Lütfen, gerçekten lütfen. Bir yerde siz susun. Zaten beynimiz bizi çok yoruyor. Şu arkada susmayan bir ses var. Ve çok yorucu bir ses, biliyor musunuz? Hiç susmuyor.
Onu susturabilmek için gerçekten çok çabalıyorum. <laughs> Çok da çabaladığımıza inanıyorum toplum olarak. Zaten o sesi susturmamız için çok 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 büyük bir emek veriyoruz. Sanki siz de bunun üzerine tuz biber ekmeyin. Yani iyi niyetiniz sizin olsun. Ben bu iyi niyete asla inanmıyorum. Bu lafı da çok severim. Cehenneme yakınlarımın benim için söyledikleri, yani bu lafı da çok sık kullanırım, durun. <laughs> Birazcık sinirlenince böyle bir katsayı artıyor bende. Cehenneme giden yollar iyi niyet taşlarıyla örülüdür. Benim için de keza öyle. Ben benimle alakalı veya kiloyla alakalı bütün zorbaladığınız insanların <laughs> sesi olmak isterim. Ama şunu sadece söyleyebilirim ki sizin canım kilo almışsın, canım kilo mu çok mu verdin, az mı verdin? Kiloyla alakalı söylediğiniz bütün sözlerin hiçbirinin arkasında iyi niyet olduğunu ben düşünmüyorum. Bütün iyi niyetinizi kendinize saklayın ve onu gösterebildiğiniz, ki bence mümkünse kendinize gösterin. Yani her kutunun altına saklayın. Çünkü kimsenin bence kiloyla alakalı zorbalığa ihtiyacı olduğunu şahsım adına düşünmüyorum. Birine kilo vermişsin demek o insanı mutlu edeceğini, yani o anlık sadece. Yani düşünün ki ben şahsım adına şunu söyleyeceğim. Ameliyat olmuşum. Zaten günün sonunda kilo vereceğim. Ve ameliyat olmamışım, bir diyet uyguluyorum. Zaten günün sonunda kiloyu ben vereceğim. Kimsenin bana sen kilo almışsın, kilo vermişsin, kilo, kilo bunları söylemeye hakkı yok. Eğer ki bir inanca inanıyorsanız, bunun adı İslamiyet olur, bunun adı Hristiyan olur, bunun adı Yahudilik olur, bunun adı şeytana tapmak olur, ne olursa olsun. Herhangi bir şeye inanıyorsanız insanları bu anlamda zorbalamayın. <laughs> Bakın açık açık söylüyorum. Çok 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 insanın kalbini kıran bir durum. Eğer ki bir insana siz sen kilo vermişsin veya kilo almışsın dediğinizde o insanı mutlu edeceğini düşünüyorsanız düşünmeyin. <laughs> Çünkü çok sinir bozucu bir durum, biliyor musunuz? Günün sonunda sadece şunu söyleyebilirim ki siz isteseniz de istemeseniz de bu insanda, şahsen ben de ağır yaralar oluşturuyorsunuz. Ve ben bunları aşabilmek için düzenli olarak psikoloğa gidiyorum. Evet, şu an mesela tekrar bu konuyla alakalı 6 aylık bir psikolog sürecine başladım. Şimdi düşünüyorum, bu sürece ne gerek vardı? Ki gitmiyordum da yani ameliyat olduktan sonra düzenli olarak zaten gittim. Ayda bir kere görüştüğüm bir psikoloğum vardı. Kendim ekstradan hani kendi konuşmam gerektiği konularla alakalı gidiyordum. Şimdi tekrardan yeme bozukluğuyla alakalı yeni bir psikoloğa gitmeye başladım. Günün sonunda ne gerek var ki buna diye düşünüyorsunuz. Ne diye ben o vaktimi ona harcayayım? Asla böyle düşünmeyin bu arada. Kesinlikle o harcanması gereken vakit sizin için ayrılan bir vakit. Ama yoruluyorsunuz yani. Sürekli anlatmak, konuşmak, anlatmak, konuşmak, anlatmak ve konuşmak. Yoran bir süreç yani insanı. Günün sonunda şunu söylemem gerekiyor ki kiloyla alakalı anksiyete, kiloyla alakalı kaygı, artık kiloyla alakalı söylenecek her şeyin söylendiği bir evredeyiz. Ve bunların ne yazık ki dijitalde de çok büyük bir zorbalığı olduğunu düşünüyorum ve söylenmemesi gerektiğine inanıyorum. Yani o güzel fikirlerinizi, o güzel kiloyla alakalı düşüncelerinizi mümkünse kendinize saklayın. Çünkü emin olun kimse sizi merak etmiyor. Emin olun kimse bununla ilgili ilgilenmiyor. Beni hiç hele hele hiç ilgilendirmiyor. Eminim obez, mobez, Kilolu, zayıf, aşırı zayıf, anoreksiyalı birçok insanı da bu ilgilendirmiyor. Günün sonunda şunu özellikle söylemek istiyorum ki herkesin fikri kendinde güzeldir. Bu yüzden de bizi ilgilendirmeyen şeyler bizi hiçbir şekilde ilgilendirmiyor. Bugün birazcık fark ettiyseniz sinirli ve depresiftim ama sakinleştim çünkü niye? Birazcık su içtim. Siz de su için. Su içmek önemlidir diyerekten videomu bitireceğim. Eğer kilo ile alakalı, kaygı bozukluğuyla alakalı veya konuşmak istediğiniz bir insana ihtiyacınız varsa unutmayın ki ben hep buradayım. Her zaman da burada olmayı düşünüyorum. Dijital günlüğümü izlediğiniz için, yani beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir soruda yorumlarda birleşelim. Kendinize çok dikkat edin. Kocaman öpüyorum sizi.